Bu video %93 onay oranı ile Türkiye'nin en başarılı vize danışmanlık firmalarından biri olan Euro Anatolia tarafından üretilmiştir. Bizlerden ücretsiz bir danışmanlık randevusu almak için videonun altındaki linke tıklayabilirsiniz. Konu ile ilgili her türlü sorularınızı yorumlarda sorabilirsiniz. Sunduğumuz içerik size katkı sağladı ise beğenmenizi ve bizleri takip etmenizi tavsiye ederiz. Schengen Vizesi Ülkeleri 2023 Schengen Vizesi nedir? Schengen Vizesi ülkeleri, Schengen bölgesinin herhangi bir üyesine turizm veya iş amaçlı 90 güne kadar seyahat etmenizi sağlayan geçici kalış vizesidir. Schengen bölgesi, pasaportları ve diğer tüm sınır kontrol türlerini karşılıklı sınırlarında kaldıran 27 Avrupa ülkesinden oluşan bir gruptur. Bölge adını 1985 Schengen Anlaşması'ndan almıştır. Avrupa Birliği'nin daha geniş özgürlük, güvenlik ve adalet politikası alanında bir unsur olarak, çoğunlukla uluslararası seyahat amaçlı ortak bir vize politikası kapsamında tek bir yargı yetkisi işlevi görür. Schengen bölgesi, Lüksemburg'da imzalanan 1985 Schengen Anlaşması ve 1990 Schengen Sözleşmesi adını almıştır. Schengen vizesi ülkeleri ve Schengen bölgesi şu anda 27 üye devletten oluşmaktadır. Schengen vizesi ile gidilen ülkeler, Schengen vizesi hangi ülkeleri kapsar? Sorusuna dönecek olursak. Schengen vizesi ülkeleri üye devletleri arasında sınır kontrolü yoktur ve insanların serbest dolaşımına izin verilir. Bir Schengen ülkesinden diğerine seyahat ederken pasaportunuzu ibraz etmenize veya gümrükten geçmenize gerek olmadığı için Schengen bölgesi içinde seyahat etmeyi çok uygun hale getirir. Schengen vizesi hangi ülkelerde geçerli? Schengen vizesi hangi ülkeleri kapsar? Schengen vizesi ile gidilen ülkeler: Almanya, Avusturya, Belçika, Hırvatistan, Çek Cumhuriyeti, Danimarka, Estonya, Finlandiya, Fransa, Yunanistan, Macaristan, İzlanda, İtalya, Letonya, Liechtenstein, Litvanya, Lüksemburg, Malta, Hollanda, Norveç, Polonya, Portekiz, Slovakya, Slovenya, İspanya, İsveç ve İsviçre Schengen Anlaşması ve dolayısıyla Schengen vizesi ülkeleridir. İzlanda, Norveç, İsviçre ve Liechtenstein, Schengen bölgesinin ortak üyeleridir ancak Avrupa Birliği üyesi değildir. Schengen bölgesi diye geçer ve Schengen Anlaşması ile ilgili özel anlaşmalar yoluyla uygularlar. Türkiye'de Schengen vizesi başvuru ücreti, Türk lirası cinsinden vize tutarı, yetişkinler için 1609, 91, 6, 12 yaş arası çocuklar 804, 95, 6 yaşından küçük çocuklar için ücretsizdir. 4 tür Schengen vizesi vardır, bunlar A tipi, B tipi, C tipi ve D tipidir. A tipi Schengen vizeleri yalnızca havaalanı transit geçişine yöneliktir.
B tipi Schengen vizeleri, Schengen bölgesinde 90 güne kadar olan kısa süreli konaklamalar için tasarlanmıştır. C tipi Schengen vizeleri, Schengen bölgesinde 90 günden uzun süreli konaklamalar için tasarlanmıştır. D tipi Schengen vizeleri, belirli bir süre içinde Schengen bölgesine birden fazla giriş için tasarlanmıştır. B, C ve D tipleri için iş, turizm veya aile ziyaretleri için Schengen bölgesi içinde serbestçe seyahat edebilirsiniz. Ülkeler Schengen bölgesine nasıl katılır? Schengen bölgesine katılmak isteyen ülkeler, Schengen kurallarının uygulanması için gerekli şartları yerine getirip getirmediklerini belirlemek için bir dizi değerlendirmeden geçmelidir. Schengen bölgesine katılmak isteyen ülkeler, ön koşulların bir listesini yerine getirmelidir. Sınır kontrolleri, vize verilmesi, polis işbirliği ve kişisel verilerin korunması gibi ortak Schengen kurallarını uygulayabilmeleri. Diğer Schengen ülkeleri adına dış sınırları kontrol etme ve tek tip Schengen vizesi verme sorumluluğunu üstlenmesi. İç sınır kontrolleri kaldırıldıktan sonra yüksek düzeyde güvenlik sağlamak için diğer Schengen ülkeleriyle verimli şekilde işbirliği yapması. Schengen vizesi ülkeleri, bir üye devletin iç sınır kontrolleri olmaksızın Schengen bölgesine katılmaya hazır olduğunu doğruladıktan sonra, Schengen bölgesinin diğer tüm üyeleri Avrupa Parlamentosu'na danıştıktan sonra kararı oybirliğiyle onaylamak zorundadır. Schengen vizesi ülkeleri ve daha fazlası hakkında Euro Anatolia ücretsiz danışmanlıktan hemen randevu alın.